Cüruf, kistler oluşur.
Hocam belli bir yaştan sonra mı olur yoksa hani 30 yaşındaki bir bayanda da kist görülür mü?
Yaşla ilgisi yok. Mesela ben bir hanımefendiye konuştum.
Ha,
19 yaşında
evet.
3,5 santim kisti vardı.
Hmm.
İksir aloe vera jel kullanıyor. 5 santime kadar büyümüş. Küçük bir portakal kadar.
Evet.
Dedi ki hocam sizin dedi iksir bu aloe vera jel ben kullandım. Bir ay, 1,5 aydır kullanıyorum. Küçüleceğine büyüdü.
Evet.
Panik olmuş. Dedim ki hayır, daha önce böyle jel gibi dağınık olan kist toplamış bir noktaya top gibi olmuş.
Hmm.
Küçük bir top gibi. Çünkü kisti besleyen saçak şeklinde kıl gibi ince yan kökler var.
Hmm.
Yani kist orada kendi kendine durmuyor. Havada asılı değil. Onu besleyen yan kökler var.
Hmm.
Dokuya, çevre dokuya yayılmış.
Hmm.
İksir, aloe vera jel ve kist çayı kullandığı zaman kist çayı.
Kist çayı. Hmm. Hocam ne kadar sürede kullandı?
Hayır, şimdi yavaş yavaş küçülmeye başladı. Önce 3,5 santimdi.
Ha, anladım.
Bizim ürünleri kullandı. 5 santime yükseldi.
Hmm.
Daha sonra 2 ay sonra yavaş yavaş küçülmeye başladı.
Hocam aloe vera jelimizi, iksirimizi kullanma süresi kist olan, yani dediğiniz gibi 3 santim 4 santim kisti olan seyircilerimiz varsa, hanımlarımız varsa ne kadar sürede kullanmaları gerekiyor hocam? Onların küçülmesi için ya da yok olması için.
Kişiye göre, bünyeye göre değişir.
Hmm.
1, 2, mesela iki bayan bize geldi. Birinde 5 santimlik bir miyom, diğerinde iki tane, biri 4, biri 6 santimlik miyom.
Hmm. Hı hı.
Şimdi bunlar ikisi de başladı ürün kullanmaya. İksiri. İksir, miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümör ne varsa eritir.
Hmm.
Ben ona dedim ki ikisine de bayanların günde 3-4 defa 2 yemek kaşığıyla başlıyorsunuz.
Evet.
Sonra 3 yemek kaşığı, 4 yemek kaşığı, yarım çay bardağına kadar artırabilirsiniz. Artı aloe vera jel de aynı şekilde kullan.
Hmm.
Artı çay. Tabi bu arada peynir yok. İltihapları azdırır.
Hocam çok şey istiyorsunuz. <laughs> Peynir.
Yok.
Kahvaltılarımızın vazgeçilmezidir değil mi? <laughs> Evet.
Peynir yediğin zaman kişinin vücudundaki kolesterol çok yoğun olarak artar. Yağlanır. Vücudu yağlanır.